Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Bu üç rengimle size güzel, kolay bir oya modeli göstereceğim. Öncelikle kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. İnstagram Oya Sandığım sayfamdan da beni takip edebilirsiniz. Evet, ip renklerimin numaraları üç yüz seksen üç, dört yüz altmış beş ve kırk bir altın başak. yirmi bir numara tığ kullanacağım. Evet, bakın yirmi bir numara tığ kullanacağım. Bu sürekli kullandığım için numarası silinmiş. Böyle bir yazmam var. İki zincirle ve yeşille tığladım. Bu yazmamın kenarına göstereceğim size modeli. Evet, hep beraber hazırsak modelimize başlayabiliriz. Yeşil ipimi alıyorum. Çimen kısmı çok kolay olacak. Üst kısmı da çok kolay olacak. Yani gayet kolay bir model yapacağız şimdi. Evet, şöyle ipimizi tığımıza sabitliyoruz. Tığ battımdan giriyorum. Bir zincir. Bir tane büyük bir, çok da büyük değil, orta boy bir örümcek yapıyorum. bir, iki, üç defa doladım tığıma ve sıradan sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü tığ battısından girdim. Çok sıkı olmayacak şekilde iki, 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 iki tığımdan çıkardım. Bakın gergin olmadı. Tekrardan üç defa doladım. Aynı yere batıyorum. iki, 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 iki şeklinde tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört, evet beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. bir, iki, üç defa doladım. Aynı yere batıyorum. Aynı tığ battının içine tekrardan iki, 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 iki şeklinde tığımdan çıkardım. Tekrardan üç defa doladım. Yine hepsini ikişer seferlerde çıkardım. Bir zincir çekiyorum. Baştakiyle aynı boyda bir örümcek yapıyorum ve yine sıradan sayıyorum. Bakın bir, iki, üç, dördüncü tığ battısına battım, kapattım. Şimdi iki zincir çekiyorum. bir, iki. Yandaki tığ battısına iki zincirimi kapattım. Şimdi bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına giriyorum. iki, iki çıkardım. Şimdi yaprak yapacağız burada. Bir defa doladım. Aynı yere giriyorum hep. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İki defa doladım. İlk önce hepsini iki, iki, iki çıkardım. Yine iki defa doladım. Bu sefer önce bir, sonra iki, iki ve iki çıkardım. bir, iki, üç defa doladım. Aynı yere giriyorum. İlk önce hepsini ikişer, İkişer ve ikişer çıkarıyorum. Tekrardan üç defa dolayıp aynı yere girip ilkini tek, sonrakileri çift çift çıkarıyorum. Evet. dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Şöyle aradan giriyorum son iki trabzanımın. Buraya sık iğneler yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinciyi de tığ battının içine batıyorum. iki zincir çekip yandaki tığ battısına kapatıyorum, sıradakine yani. Evet, şimdi bir zincir çekip şöyle büyükçe bir örümcek yapıyorum yine. bir, iki, üç defa doladım. bir, iki, üç, dördüncü tığ battısına girdim. iki, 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 iki tığımdan çıkardım. Tekrardan bir, iki, üç defa doladım. Aynı yere batıyorum. Hepsini ikişer seferlerde tığımdan çıkarıyorum. Araya sekiz tane zincir çekiyoruz yine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. üç defa doladım. Aynı yere batıyorum. Yine hepsini ikişer seferlerde tığımdan çıkardım. Tekrardan üç defa doladım. Yine ikişer seferde hepsini çıkarıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı boylarda bir örümcek ve örümceğimi dördüncü tığ battısına batıyorum. bir, iki, üç, dört. Evet, bakın şimdi ne göstereceğim. Evet, başta şöyle çiçeğimizi kuracağımız zemini yapıyoruz. Araya yaprak, yine çiçeği kurduğumuz zemini yapıyoruz. Yine araya yaprak yapıyoruz. Bir çiçek zemini, bir yaprak şeklinde alt kısmımız devam ediyor. Şimdi hemen ben size üst kısımdan da bir tane e, çiçek göstermek istiyorum. Evet, sarı ipimi aldım şöyle. Burada yapmış olduğumuz ilk yuvadan girdim. Evet, şimdi şöyle bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doladım. iki, iki tığımdan çıkardım. Baştaki zincirle beraber iki tane trabzan olmuş oldu. iki diyelim. üç, dört, beş tane ikili trabzan yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Oyamın tersini çevirip ilk trabzanımın tepesine zincirlerimi kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çektim, çevirdim. Şimdi iki defa doladım. Buraya üçlü trabzanlar yapıyorum bakın. iki, iki, iki. Baştaki zincirle beraber iki tane oldular. iki defa doladım. üç seferde tığımdan çıkarıyorum bakın. üç oldu. Devam ediyorum bu şekilde. dört oldu. beşinci de üç zincir çekip kapatıyorum. Bu benim birinci yaprağımdı. bir, iki, üç zincir, iki defa doladım. iki, iki, iki çıkardım. iki defa doladım. Evet, hepsini ikişer seferde çıkardım. üç oldu. Dördüncüyü yaptım. Beşinci de üç zincir çekip kapatıyorum. İki tane yaprağım oldu. Şimdi bir tane daha yapacağım. bir, iki, üç zincir, iki defa doladım. İkinci trabzanım, üçüncü trabzanım, dördüncü trabzanım, beşinci de üç zincir çekip kapatıyorum. Araya üç tane zincir çektim bakın. Evet bakın burada bu çiçeğimizi tamamladık. Şimdi üç tane zincir çektim. Bir defa doladım. Alt kısma geçiyorum yine bakın. İkili bir trabzan yaptım. Bir defa doladım. İkinci trabzanım, bir defa doladım. İkili yapıyorum bakın trabzanları. Üçüncü trabzanım. Dördüncü trabzanım. Beşinci trabzanım. Şimdi sekiz tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Çevirdim oyamın tersini. Burada ilk trabzanımın tepesine sekiz zincirimi kapatıyorum. üç tane zincir çektim. iki defa doladım. Ön tarafı çevirdim. Evet bakın yine üçlü trabzanlara başladık. iki oldu. üç, dört, beşinci de üç zincir çekip kapatıyorum. Tekrardan üç zincir, iki defa doladım. Hepsini iki seferde çıkardım. Evet, üçüncü, dördüncü, beşinci de üç zincir çekip kapatıyorum. bir, iki, üç zincir şöyle kaydıralım. iki defa doladım. üç seferde çıkardım. iki defa doladım. üç seferde çıkardım. Dördüncüyü yaptım. Beşinci de üç zincir çekip kapattım. Bir zincir çekip kesiyorum. Evet bakın. Oyamızın ütüsüz hali bu şekilde. Size önceden hazırlamış olduğum modelimi de göstermek istiyorum. Bu bizim anlatım yaptığımız modeldi. Bir de bakın şöyle benim önceden hazırladığım modelim var. Bu e, ütülendi. Evet bakın. Bu şekilde. Oyamızı yaptığımızda, bitirdiğimizde böyle olacak. Bir çiçek, bir yaprak, bir çiçek, bir yaprak şeklinde ilerleyecek. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Bence çok kolay ve yapılması zevkli bir model. Yapacak olan herkese tavsiye ederim. Beni Instagram Oya Sandığım sayfamdan takip etmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.